Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. T U S iki bin yirmi iki Eylül'de bölüm bölüm taban puan analizleriyle karşınızdayım. Hangi bölümlerde taban puanlar artacak, hangi bölümlerde taban puanlar azalacak? Tek tek değerlendireceğiz arkadaşlar. Daha önce sınav sonrasında Eylül ayında yapılan T U S sınavı sonrasında adım adım sizlerle tercih sürecinde birlikte olduk farklı sunumlarla. İlk başta sınav sonrasında genel bir değerlendirme yaptım. Taban puanları neyin etkileyeceğiyle alakalı olarak. Daha sonrasında kontenjanlar açıklandıktan sonra tekrar oluşan durumu sizlere aktardım. Ardından sonuçlar açıklandığında yine tekrar bir değerlendirme yaptık ve şu an bu tablodaki pek çok veri ortaya çıkmış durumda ve bu tablodaki verilerin totalini değerlendirerek size toplu bir sunumu tek tek bölümler üzerinden yapacağım arkadaşlar. Öncelikle size ne demiştik daha önceki sunumlarda da tab-, taban puanı etkileyen altı tane faktörden bahsetmiştik. Neydi bu faktörler? Sınavdaki soruların zorluğu veya adayların başarısı, puan hesaplama yöntemi, kontenjan sayısında değişim, sınava giren aday sayısı, intern faktör ve dönemsel faktörler şeklinde altı faktörden bahsetmiştik. Şimdi bunları tek tek etkilerinden ve sonra bunların hepsinin toplam etkisinden bahsederek ilerleyecek olursak, ilk başta sınavdaki soruların zorluğu veya adayların başarısı ve puan hesaplama yöntemi. Bu nasıl etki edecek arkadaşlar? Öncelikli olarak yüksek puanlarda, yani elli dört ile yetmiş üç arasında veya elli dördün üstünde seksen beşe kadar olan kısımda puanları azaltacak bir etki yapacak. Ama daha sonrasında elli dördün altındaki puan alan arkadaşlar da taban puanları arttırıcı bir etki yapacak arkadaşlar. Bu iki faktör. Peki bunun ayrıntılarına girecek olursak, şu şekilde bir listeyi önceki sunumda da ifade etmiştim. Biraz bu listeyi zenginleştirdim arkadaşlar. O nedenle önceki sunumdan farklı yönleri var. Şimdi bu sunum neyi gösteriyor? Bu tablo bize neyi gösteriyor? İki sınav arasındaki puanlar arasındaki değişimi gösteriyor arkadaşlar. T U S iki bin yirmi iki Mart ve iki bin yirmi iki Eylül'ü karşılaştırdık. Bu tablonun en solunda Mart puanı ve Mart sıralaması var. Daha sonra Eylül puan ve Eylül sıralaması var ve Mart ve Eylül puanları arasındaki fark var. Peki nasıl bir fark? Mesela seksen birinci olan arkadaş iki bin yirmi iki Mart'ta da seksen birinci, iki bin yirmi ikide Eylül'de yine seksen birinci olan iki arkadaşın, iki farklı arkadaşın puanlarını karşılaştıracak olursak iki bin yirmi iki Mart'ta seksen birinci olan arkadaş yetmiş sekiz virgül otuz puan alırken iki bin yirmi iki Eylül'de seksen birinci olan arkadaş yetmiş sekiz virgül on puan almış. Yani iki bin yirmi iki Eylül'de puanlar sıfır virgül yirmi olarak düşmüş. İlk yüz sıralamadaki seksen birinci sıralamadaki değerlendirmeye bakacak olursak, bunu dört yüzlü sıralara geldiğimizde dört yüz beşinci olan yetmiş dört nokta yetmiş iki puan alırken, e, Eylül sınavında dört yüz on ikinci olan yetmiş dört virgül yirmi bir puan almış. Burada da puanların sıfır elli bir düştüğünü görüyoruz. Yani üst puanlarda bir puanların daha düşük hesaplandığını görüyoruz. Bu belki hesaplama yönteminden, belki soruların zorluğu ya da kolaylığıyla alakalı faktörlerden kaynaklanıyor. Ama net sonuç bu. altı yüz doksan birinci sıraya geldiğimizde aradaki fark bir virgül sıfır altı puana kadar artıyor. Daha sonra bu fark artmaya devam ediyor. iki bin sekiz yüzlü sıralamalarda aradaki fark bir otuz yediye çıkıyor. dört bin beş yüzlü sıralamalarda bir kırk bire düş-, çıkıyor arkadaşlar. Ve daha sonrasında, e, bu farklar azalmaya başlıyor. Nereye kadar azalıyor? Muhtemelen elli dokuza kadar, bir civarına kadar düşüyor. elli dokuzun altında birin altına da düşüyor arkadaşlar aradaki fark. Nereye kadar? Muhtemelen elli dört puan civarına kadar. elli dört puan, a, civarında artık Mart puan, Mart puanlarıyla Eylül, Eylül puanları benzer sıralamalarda oluyor. Aradaki farklılık benzer sıralamalarda sıfıra kadar düşüyor ve sonrasında elli dördün altına indiğimizde artık Eylül'de aldığımız puan daha fazla oluyor. Ne gibi? Mesela on bir birinci sıralamalarda, e, Eylül, Mart sınavında on bir bin altı yüz yirminci olan aday elli iki virgül altmış dokuz almışken, e, Eylül sınavında on bir bin altı yüz yirmi sekizinci sırada olan aday elli üç virgül sıfır beş puan almış. Yani puan sıfır virgül otuz altı artmış. Yani elli dördün altında bu sefer puanlar artmaya başlıyor arkadaşlar. Ve kırk beşe kadar bu artış, e, artarak devam ediyor. Nereye kadar? Mesela kırk sekize geldiğimizde aradaki fark iki altmışa çıkmış. kırk beşlerde bu belki üçleri buluyor arkadaşlar. Yani elli dördün altında kırk beşe kadar sürekli bir puan hesaplamada bir artış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu neye yol açar, ee, bu değerlendirmeler? Bir kere ilk beş yüzde, ilk beş yüz sıralamada yaklaşık taban puanları bu etki sıfır ila sıfır beş puan civarında azalmaya yol açtığını görüyoruz. Bu, e, daha sonrasında yetmiş üç puandan elli dokuz puana kadar olan kısımda, e, bir puanın da üstünde bir, e, azalışa yol açtığını görüyoruz arkadaşlar. elli dördün, elli dört civarında fark sıfıra iniyor ve elli dördün altında fark artarak bu sefer, e, üç puana kadar yaklaşıyor puanlardaki artış. Birinci etki bu. Bu etkiyi bir kenarda düşünün arkadaşlar. Şimdi diğer etkiye bakacak olursak diğer etki nedir? Kontenjan sayısındaki değişim. Kontenjan sayısındaki değişimi de düşündüğümüzde yaklaşık burada, e, Aday sayısına veya intern faktörüne göre üç birimlik bir artış olacağını düşünüyoruz. Yani artışın daha kuvvetli olacağını düşünüyoruz. Niye? Çünkü kontenjanları karşılaştırdığımızda Mart sınavında toplam on bir bin beş yüz yirmi dokuz kontenjan vardı. Tabii bu kontenjanların içinde yabancı uyruklular ya da K K T C kontenjanları çıkarılmış şekilde arkadaşlar. on bir bin beş yüz yirmi dokuz kontenjandan Eylül sınavında dokuz bin üç yüz altmış beş kontenjana düştü. Yani kontenjanlar yüzde on sekiz virgül sekiz azaldı. Bu ciddi bir taban puan artışına yol açar arkadaşlar. Bu sınavdaki en önemli faktör kontenjanlarda olan e, azalıştır. Ve bu e, muhtemel iki üç puan civarında bir puan artışına yol açacak taban puanlarla alakalı olarak. Diğer bir faktör sınava giren aday sayısı. Sınava giren aday sayısında nasıl bir değişim oldu arkadaşlar? Daha öncesinde Mart sınavında yirmi iki bin iki yüz on dört kişi girmişti. Hep bir artış söz konusuydu ama bu sınavda aslında azalacak mı diye de bekleniyordu. Yani çünkü Mart sınavında yirmi iki bin kişi girdi ama on iki bin kişilik, az önce de bahsettiğim gibi yabancı uyrukta hariç on bir binin üstünde bir kontenjan açıklanması ve pek çok kişinin, on bine yakın kişinin yerleşmesi nedeniyle ciddi bir aday sayısı yerleşmiş oldu. O nedenle azaldı mı diye düşünüyordu. Ben size böyle bir yönlendirme yapmadım. Sınava giren kişi sayısı azalacak şeklinde ifade etmedim ama bunlar konuşuluyordu. Yani e, bu söylentileri duymuşsunuzdur. Ama bu sınavda ne gördük biz? Azalma bir yana, e, sınava giren kişi sayısında iki binin üstünde bir artış oldu. yirmi dört bin üç yüz seksen bir kişiye çıktı sınava giren aday sayısı. Ee, bu da yine nedir? Taban puanları arttırıcı bir faktördür arkadaşlar. Sınava giren aday sayısındaki artış. Peki niye arttı hocam? Yani o kadar kişi yerleşmişken önceden. Yani muhtemel iki önemli nedeni var bence. Hatta üç önemli nedeni. Birincisi üniversitelerin kontenjanları arttığından dolayı, her sene arttığından dolayı sonuçta TUS'a giren kişi sayısı da artıyor. Birinci faktör bu. İkinci faktör, muhtemelen Mart'ta bu kadar çok kişi yerleşince sahada çalışan pratisyen hekim arkadaşlar da ya biz de kazanabiliriz TUS'u şeklinde daha kendilerine güven geldi ve sınava girme eğilimleri arttı. Ve daha kolay kazanılabildiğinden, puanlar düştüğünden dolayı da daha çok kişi sınava girdi diye düşünüyorum. Üçüncüsü, Mart sınavında yerleşen arkadaşlar ya kontenjanlar böyle yüksekken Eylül'de belki daha iyi yerle, yere yerleşirim diye düşünerek belki onlardan da daha fazla bir sınava girme eğilimi oldu. Sonuçta net sonuç nedir? Sınava giren aday sayısı arttı ve bu da taban puanları arttırıcı bir faktör arkadaşlar.
Diğer bir faktörümüz intern faktörü. İntern faktörüne bağlı olarak her zaman Eylül sınavında bahar sınavına göre e, puanlar biraz daha artar. Bahar sınavında düşer çünkü bahar sınavında internler daha hazırlıklıdır. Daha fazla sınava girme eğiliminde olurlar. O nedenle de puanları düşürücü bir etkisi vardır. Şimdi Mart sınavıyla karşılaştıracağımızdan dolayı bu sınavda da arttırıcı bir etki var. Ama bu etki diğerlerine göre daha düşük dereceli bir etki. Yani intern faktörünün sıfır üç sıfır dört civarında bir puan artışına yol açacağını düşünüyoruz. Aday sayısındaki artış bir puana kadar yaklaşabilir etkisi, e, kontenjanlarla alakalı e, değişim de iki puan veya iki puanın üstünde e, artışlara yol açabilir arkadaşlar. Yani bu üç verinin toplamı iki ila üç puan arasında kontenjanları arttıracaktır, pardon taban puanları arttıracaktır diye düşünüyoruz. Kontenjan sayısı, giren aday sayısı ve intern faktörünün etkisi. Şimdi bununla bir de buna puan hesaplamayla alakalı faktör etkile, eklendi arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini, bu beş faktörü düşündüğümüzde ne bekliyoruz biz? Az önceki tablo üzerinden değerlendirecek olursak arkadaşlar şunu bekliyorum ben. Bir kere buradaki verileri de düşünürsek ve kontenjan sayısı, sınava giren aday sayısı ve e, intern faktörünün iki üç puan civarında etkileyeceğini düşünürsek e, ben yetmiş üç puanın üstündeki puanlarda, yani ilk beş yüze giren arkadaşlarda iki üç puan civarında taban puanlarda artma bekliyorum. Daha sonrasında elli dokuz ile yetmiş üç arasında taban puanı olan bölümlerin e, puanında bir iki puanlık artma bekliyorum. Çünkü burada e, puanlardaki azalış etki edecek. O diğer faktörlerdeki artışı biraz frenleyecek burada. O nedenle bir iki puanlık bir e, artış bekliyorum. elli dokuz yetmiş üç arasında, elli dört ile elli dokuz arasında bu puan azalışı e, düştüğünden dolayı elli dört elli dokuz arasında tekrar iki üç puanlık bir taban puan artışı bekliyorum. elli dörtte artık Mart sınavı ile Eylül sınavı benzer puanlar, benzer sıralamaya e, geliyor. Aradaki fark sıfırlanıyor. O nedenle e, elli dört civarında ve elli dördün altında artık yavaş yavaş tekrar iki üç puan civarında, yani elli dört elli dokuz arasında iki üç puan, elli dördün altında da bu sefer üç puanın da üstüne çıkan taban puan artışları bekliyorum arkadaşlar. kırk yediye kadar böyle üç puanın üzerinde artışlar olabilir. Kümülatif olarak artan bir e, şekilde En son kırk beş kırk altı civarında da taban e, kontenjanlarını dolduramayan pek çok bölüm vardı. Bu bölümlerin muhtemel kontenjanlarını dolduracaklar ama yine boş kontenjanlar kalacağını düşünüyorum. Boş yerler olacak ama önemli miktarda kontenjanlarını da boş kalan yerler doldurabileceğini değerlendiriyorum arkadaşlar. Tüm bu tablodan genel oluşturduğum analiz bu şekilde. Özetlersek yetmiş üç puan üzerinde iki üç puanlık artış, elli üç elli dokuz yetmiş üç arasında bir iki puanlık artış, elli dört elli dokuz arasında iki üç puanlık artış, kırk yedi elli dört arasında üç puanın da üstünde artışlar bekliyorum arkadaşlar. Şimdi peki bu e, değişiklikler bölüm bölüm nasıl bir e, değişiklik tablosuna yol açacak? Tabi burada bölüm bölüm e, değerlendirecek olursak az önceki beş faktörü bahsettiğimde ben tüm bir genel e, tabloya e, yol açıyordu. Yani bir artışlara yol açıyordu. Ama bir de burada dönemsel faktörler var. Ve dönemsel faktörlerin içinde çok önemli bir faktör var. Maaş etkisi arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nın ek ödeme yönetmeliğindeki yaptığı değişiklik de e, pek çok faktör maaşlarla alakalı değişti ve bu tercihlere de ciddi manada etki edeceğini düşünüyorum. Yani total olarak puanları etkilemeyecek ama bölümler arasında değişime yol açacak. Yani bazı bölümlerin taban puanının daha fazla artmasına neden olacak, bazılarının daha az veya bazı kurumların daha fazla, bazı kurumların daha az. Hangi bölümlerin? Özellikle tabii temel tıpları biraz daha düşürecek gibi gözüküyor. Ee, bu maaş etkisi klinik bölümleri biraz daha arttıracak şekilde gözüküyor. Bunun dışında kurumlarda özellikle tabii e, YÖK de sonuçta üniversitedeki ödeme e, miktarlarını e, Sağlık Bakanlığı'yla benzer seviyeye getirmeye çalıştı. Benzer bir yönetmelik çıkardı. Ama özellikle teşvik kısmı tam net değil. O nedenle de sürekli bir e, dolaşan bilgiler var. Daha az alacaklar, alıyorlar diye üniversitedekiler eğitim araştırma hastanelerine göre. Eğer bu algı tercih döneminde de devam ederse veya bu algının ne yönde değişeceğine bağlı olarak dönemsel faktörler yani maaş etki edecek ve temelleri düşürüp klinikleri arttırıcı, üniversiteleri düşürüp eğitim araştırma hastanelerini arttırıcı bir etki oluşabilir arkadaşlar. Şimdi bölüm bölüm bakacak olursak kontenjanlardaki değişime baktığımızda tıbbi genetikte kontenjan arttığını görüyoruz. Sadece üç bölümde kontenjan arttı. Genetik, histoloji ve halk sağlığı. Genetikte on bir kişilik bir kontenjan artışı oldu. Bu e, kontenjan artışı tabi taban puanı azalış yönünde bir etki eder. Ama diğer faktörleri de düşünürsek genetik muhtemel ya taban puanları benzer seviyelerde kalır. E, hafif azalıp hafif artabilir arkadaşlar. Çünkü e, kontenjanlar da farklı yönde bir etkisi oluştu. Histolojiye baktığımızda histolojide kontenjanlar arttı, halk sağlığında arttı. O nedenle histoloji ve halk sağlığı Kontenjanların e, artmasına bağlı olarak arkadaşlar ve e, diğer maaşla alakalı faktörleri de düşündüğümüzde bu bölümlerde, yani bunlarda biraz daha puanlar azalabilir veya en azından bu artıştan çok fazla etkilenmeyebilirler arkadaşlar. Bu iki üç puanlık, hatta bazen üç puanın üstünde olabilecek artışlardan daha az etkilenebilirler arkadaşlar. Bunun dışında dermatoloji değişmedi. Dermatoloji değişmedi ama e, özellikle taban puanı yüksek diğer plastik cerrahi, K B B gibi bölümlerde ciddi kontenjan azalışları oldu. O nedenle dermatolojinin değişmemesi dermatolojideki e, artışı biraz e, sınırlayacak ama diğerlerinde azalışlar olması dermatolojide de bir artışa yol açacak arkadaşlar. O nedenle ben dermatolojide de iki üç puanlık, iki puan civarında artışlar olabilir diye düşünüyorum. Mikrobiyoloji, patoloji, biyokimya gibi laboratuvar branşları yine kontenjanları değişmedi arkadaşlar. O nedenle bunlardaki artışlar da diğerlerine göre biraz daha sınırlı kalacaklardır. Daha az artacaklardır ama muhtemel diğer kontenjan etkisi ve diğer faktörlerin etkisiyle buralarda da artış göreceğiz. Maaşın etkisi, yani bunlar ortalamadan döner alacak muhtemelen. E, maaş noktasından o kadar çok etkilenmeyecek gibi e, duruyorlar ama bu noktadaki algılar da bu üç bölümü e, etkileyecek arkadaşlar. Bunun dışında nükleer tıpın kontenjanının değişmediğini görüyoruz. Yani diğer bölümlere göre bir radyasyon onkolojisi, belki K B B gibi bölümlere göre puan artışı biraz daha sınırlı kalabilir nükleer tıpta. E, acil tıpta hafif bir azalma var. Bu hafif azalma acil tıpın e, biraz işte aşağılarda puan artışlarının da e, olması nedeniyle, yani burada acil tıpta e, taban puanlarda bir artış olacağını düşünüyorum ve özellikle de tabii puan artışından ziyade ciddi sayıda kontenjanı boş kalıyordu acil tıpın. Bu kontenjanlarını doldurabilecek arkadaşlar. Anestezide yine artışlar olacaktır. Ee, arkadaşlar özellikle elli bire kadar düşen taban puanları vardı anestezinin. O nedenle burada da yine artışlar bekliyoruz. Göğüste yine artışlar olacak. Ee, ortopediye baktığımızda e, kontenjanlarda yirmi kontenjan azalmış e, ortopedide. Diğer klinik branşlara göre biraz daha kontenjan azalışı e, az. Burada da artış var ama daha sınırlı artışlar muhtemelen ortopedide olacak arkadaşlar. İç hastalıklarında yüzde sekizlik, yani yaklaşık bir seksen kontenjan azaldı. İç hastalıklarda boş kontenjanlarını doldurabilir. Ama iç hastalıkları isteyen arkadaşlar muhtemelen yine kontenjanını dolduramayan kurumlar olacaktır. Veya bazı kontenjanını dolduranlarda artışlar olmakla beraber yine kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz bu civarlarda yerleşecekleri iç hastalıkları bölümleri olacaktır diye düşünüyorum. Gözle alakalı baktığımızda gözün Puanları iki üç puan civarında artabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, üroloji, yine ürolojide de benzer şekilde iki puanlık artışlar olabilir. Plastik cerrahi, özellikle plastik cerrahide kontenjanın otuz dört kontenjan azalmış olması ve üstlerde de yine ilk beş yüzde beklediğimiz e, puan artışları nedeniyle ve dermatolojinin e, şeyinin kontenjanının değişmemesi plastik cerrahi sürpriz bir şekilde dermatolojinin üstüne çıkarabilir arkadaşlar. Yıllardır dermatoloji birinci sıradaydı ama plastik bir derma iki tablosunda görebiliriz veya çok birbirine kafa kafaya yakın bir duruma gelebilirler dermatolojiyi de plastik cerrahi. Aile hekimliği, aile hekimliğinde de yine önemli kontenjan azalışı oldu. Yaklaşık yüz yirmi kontenjan azaldı. Bu yine puanları arttıracaktır. Diğer faktörlerle birlikte de arttıracaktır. Ama bu maaş faktöründen dolayı maaşla alakalı durum e, aile hekimlerinin tam net olarak nasıl olacağını netleştiğinde biraz daha acaba azalır mı diye düşünerek şu an sahadaki aile hekimlerinde tam netleşmiş değil. Biraz bu maaş algısı puan artışını frenleyebilir aile hekimliği ile alakalı olarak. Bir de genel olarak şöyle bir faktör de var arkadaşlar. Eylül sınavlarında genellikle böyle majör cerrahiler, klinik branşlar biraz daha yükseliyor. Temel tıplar veya temel tıp benzeri bölümler biraz daha düşüyor. Bahar sınavında ise temel tıp veya temel tıp benzeri bölümler yükseliyor. Majör cerrahiler özellikle düştüğünü görüyoruz. O nedenle bu sınav biraz daha hem maaş etkisiyle hem bu faktörlerden dolayı daha klinik ve majör cerrahilerin de yükseldiği bir sınav olacak şeklinde düşünüyorum. Kardiyolojide yine elli tane kontenjan azalışı oldu arkadaşlar. Kardiyolojide taban puanlar yine muhtemelen iki üç puan arasında artacaktır. Kalp damar cerrahisi boş kontenjanları oluyordu. Bu kontenjanlarını önemli ölçüde dolduracaktır diye değerlendiriyorum. F T R'de elli üç kontenjan azalışı oldu. Yani burada F T R olsun, çocuk psikiyatrisi olsun kontenjanları ciddi azalan özellikle zirvedeki bölümlerden arkadaşlar. Bunun dışında K B B yine çok ciddi bir kontenjan azalışı oldu. Psikiyatride yine çok ciddi kontenjan azalışı oldu. Yine radyoloji benzer şekilde. O nedenle bu bölümlerin kontenjanlarındaki azalma özellikle taban puanı yüksek olan bölümlerde artışlara yol açacaktır. Bundan kontenjanları daha fazla azalanlar daha çok etkilenecektir. Kontenjanı daha az azalanlar daha az etkilenecektir bu artışlardan diye düşünüyorum. O nedenle F T R de bu yüksek puanlı bölümlerde orta şiddette etkilenecek. Derma biraz daha hafif şiddette etkilenecek muhtemelen puan artışından. Ama diğerleri psikiyatri daha şiddetli etkilenecek, kulak burun boğaz daha şiddetli, radyolojiye de radyoloji çok düşmüştü aslında bir önceki sınavda. Hem kontenjan çok artmasından dolayı hem de biraz radyolojiyle alakalı olumsuz algılar oluşmuştu Mart sınavında. Ama bu sınavda toparlayacağını ve ciddi toparlayıp tekrar e, ilk beşe ilk üçe kadar çıkabileceğini düşünüyorum radyoloji ile ilgili olarak arkadaşlar. Onun dışında pediatri yine kontenjanları boş kalıyordu. Önemli ölçüde kontenjanlarını dolduracaktır. Çocuk psikiyatriyi ifade ettim. Enfeksiyonla alakalı yine puan artışları iki puan civarında olacaktır. Nörolojinin taban puanları yine ciddi kontenjan sayısında azalmalar oldu. Ee, nörolojinin ama elli altmış puan arasında olduğundan e, dolayı bunlarda e, yine iki üç puan civarında bir nörolojide taban puan artışları görebiliriz. Kadın doğumda boş kontenjanlar oluyordu. Bunları dolduracaktır arkadaşlar kadın doğum. E, farma, farma temel tıplar dediğim gibi biraz daha fazla etkileniyor. Farma klinik bir birim olmasına rağmen temel tıp özellikleri gösterdiğinden dolayı e, burada da artış olacaktır ama biraz daha sınırlı kalacaktır. Ama özellikle e, histolojide, halk sağlığında, kontenjanlarda artış olduğundan dolayı farmakoloji onların daha da üstüne çıkabilir arkadaşlar bu kontenjan azalışıyla beraber. Genel cerrahide çok ciddi oldu. Yani yüz altmış üç kontenjan azaldığını görüyoruz ve genel cerrahi de ciddi manada kontenjanlarını, boş kalan kontenjanlarını dolduracaktır. Beyin cerrahisi yine aynı şekilde, radyasyon onkolojisi elliden otuz ikiye düştü ve diğer faktörlerin etkisiyle de radyasyon onkolojisi daha şiddetli etkileneceklerden, özellikle ilk ondaki bölümler taban puanı böyle altmış iki ile yetmiş beş arasında olan bölümlerden olan radyasyon onkolojisinde üç puanın da belki üzerinde taban puan artışları görebiliriz. K B B'de yine artışlar iki üç puan civarında, biraz da daha fazla da olabilir. Yine psikiyatride artışlar görebiliriz arkadaşlar. Göğüs cerrahisi kontenjanları boş kalıyordu. Ama bu kontenjanlarını biraz daha dolduracaktır. Ciddi sayıda kontenjan azalışı oldu çünkü. Yani bu kontenjanını dolduramayan on tane bölüm var. Genel cerrahi, göğüs cerrahisi, kalp damar, beyin cerrahi ya da işte pediatri, dahiliye gibi bölümler. Bunlar da arkadaşlar muhtemel yine boş kontenjan kalacak yerler e, olacaktır ama ciddi bunlarda bir azalış e, bekliyorum. Çünkü hem kontenjanları düştü hem de bu maaşla alakalı faktörler biraz daha yöneltebilir kişileri bu bölümlere yönelik.
Radyolojide ciddi sıçramalar olacaktır. Çünkü kontenjanı çok azaldı arkadaşlar. Ee, yaklaşık üç yüze yakın bir kontenjan azalması oldu. En ciddi çıkacaklardan bir tanesi radyoloji diğer bölümlere nazaran. Çocuk cerrahisi yine boş kontenjanlarını dolduracaktır. Ee, boş kontenjan sayısı azalacaktır. Anatomi ile fizyoloji temel tıplar etkilenecek dedim. Yani biraz daha puan artışları daha sınırlı kalacak muhtemel temel tıpların. Ama histolojiye, halk sağlığına e, göre anatomi fizyoloji daha az etkilenecek gibi ve o nedenle anatomi fizyoloji puanlarını koruyabilir. Biraz artışlarda görebiliriz arkadaşlar anatomi fizyolojide. Çünkü kontenjanlar çok ciddi düştü. E, o nedenle burada yine artışlar görebiliriz ama histoloji halk sağlığı puanları benzer seviyelerde ya da hafif artış hafif azalışlarla kapatabilirler. Evet, tüm bu faktörleri değerlendirdiğimizde tek tek bölümler bağlamında değerlendirdik. Hepsini total olarak özetleyecek olursam arkadaşlar, bu altı faktörden puan hesaplama ve sınav sorularının zorluğuyla alakalı kısımda dediğim gibi elli dört puanın üstündeki taban puanı olan bölümlerde bu puanlar bir azalışa yol açacaktır ama elli dört puanın altında artışa yol açacaktır. Kontenjan sayısı çok ciddi taban puanlarda artışa yol açacaktır. Sınava giren aday sayısı biraz orta ciddiyette yine puan artışına yol açacaktır. İntern faktörü de yine puanları arttıracaktır. Yani buradaki faktörlerden ilk beş faktör çoğunlukla puan artışına, daha doğrusu üç faktör puan artışına yol açacak. Birinci faktörde yüksek puanlarda puan azalışına, düşük puanlarda puan artışına neden olacak. Dönemsel faktörlerde özellikle maaş faktörüyle temel tıpları azaltıp klinik bölümleri arttıracağını düşünüyorum. Yine üniversite puanlarını azaltıp eğitim araştırma puanlarını arttıracağını düşünüyorum. Yani totalde e, bazı puanlarda iki üç puan hatta daha üstünde artışlar görebiliriz. Bu artışlar özellikle altmış yetmiş arasında bir iki puana kadar düşebilir. Yani biraz daha sınırlı artışlar altmış yetmiş arasındaki taban puanı bölümlerde olacak diye düşünüyorum. Ama diğer aralıklarda özellikle de elli dördün altında çok daha e, ciddi etkilenebilir. Genel olarak tablo bu şekilde arkadaşlar. E, ifade ettiğim gibi e, pek çok faktöre bağlı olarak stratejik bir tercih yapmanız lazım. Bu noktada tercihlerde ihtiyacınız olursa tercih danışmanlığında e, Instagram'dan D M'den bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Profesyonel destek ihtiyacınız olursa.
Evet, videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize tus tercih sürecinde kolay gelsin. Ee, bu süreçte tercihlere önem verin. Tercihler için zaman harcayın. Önünüzde geniş bir zaman da var. Sınav için çok çalıştınız. Tercihler için de gayret ve emek sarf edin arkadaşlar ki aylarca çalışmalarınız boşa gitmesin. Sonrasında istifa sürecine girmeyin. Stratejik tercih çok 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 önemli diyorum. Hepinize tercihlerinizde kolay gelsin.